Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da gece grafiğine bakacak olursak üç sıfır yirmi altı değerlerinden üç sıfır yirmi dokuza yaklaşacak değerlere kadar gece saatlerinde dalgalanma görüyoruz Luna Classic kısmında. Özellikle sabah dokuz saatlerinde üç sıfır yirmi dokuza dayanacak kadar fiyatların arttığı, e, görülüyor arkadaşlar. Genel piyasaya bakacak olursak gördüğünüz gibi çoğunluğu pozitif durumda, genel olarak pozitif durumda. İster istemez Luna Classic'te bundan negatif olarak etkileneceğini biliyoruz hepimiz. Bunlara ekstra olarak da arkadaşlar yakımlar devam ediyor ama yakımların fiyata etkisi tabii ki beklenilen düzeyde değil. Özellikle Binance borsasının yakıma başlamaması hala kullanıcıları korkutan olaylardan bir tanesi ve bunun üzerine de çok fazla söylenti dönüyor diyebiliriz. Ee, örneğin olarak, e, Binance borsası ile E D K iki yüz sekizin görüşme yaptığını hepimiz biliyoruz. Bunu açıkça Discord grubunda da belirttiler arkadaşlar. E, bunun üzerine çok fazla söylenti durum söz konusu. E, E D K iki yüz sekiz ile Binance borsası arasında sıkı bir pazarlık olduğu ve Binance'in istenilen mi-, miktarda ve istenilen düzeyde, e, yakımı desteklemesi için itirazlarda, baskılarda bulunduğuna yönelik söylemler var. Tabii ki bunların hepsi dedikodu. İlerleyen vakitlerde ne yönde ilerleyecek, ne yönde gidecek bunları hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki temennimiz Binance borsasının tam anlamıyla yakımı desteklemesinde ve C Z'nin verdiği sözü tutmasında arkadaşlar. E tabi bundan sonrasında da piyasanın pozitif etki edeceğini Binance desteğinden sonra göreceğiz. Çünkü, e, Binance borsası Luna Classic arzını yük-, çok yüksek oranlarda tutmakta arkadaşlar. iki trilyon üç trilyona yakın, e, bir Binance Luna Classic arzı tutmakta. Bu da bizim için önemli bir miktar diyebiliriz. Bunların yanında arkadaşlar dün M E X C borsasından Luna Classic vergi yakımı gerçekleştirildiği üzerine bir açıklama yapıyor. Ve burada da belirttiği gibi, e, vergi yakımları başladı arkadaşlar. Mevcut Luna Classic fiyatının, e, başladığı tarihten daha düşük oranlara geldiği, e, yazı ile belirtiyor arkadaşlar. E, sonrasında da büyük fiyat dalgalanmaları görmeyi beklediğimizden farklı olarak fiyat oldukça etkilenmemiş durumda diye de özellik olarak M E X C borsası burada belirtmiş durumda. E, tabii ki Terra yönetimi altında tüm zincir üstü işlemlerde yakımın tabi olacağını, e, on milyara kadar da devam edeceğini özellikle burada belirtiyorlar her zamanki gibi. üç Eylül ile on yedi Eylül arasında yaptığı, e, yakımı M E X C Luna Classic yeniden dirilişe yardım etmek için bir ay süren geri alım ve yakma olayı düzenleyerek Terra'nın yanan girişimlerine yardımcı oldu diye özellik olarak belirtmiş. E, tabii ki de en son olarak da düşük vadeli işlem ücretleriyle M E X C Global Launch Classic'te diye özellik olarak belirtmiş. Yakımı desteklediğinde pek fazla fiyat oynaklıkları olmadığını özellikle belirtiyor arkadaşlar. E, borsaların hepsinin katıldığında da Kullanıcıların beklentisini karşılamamış durumda tam anlamıyla. Bu da bizim için önemli. Ekstra olarak da C Z'nin bir tweet'i var arkadaşlar. Bazen Bitcoin an-, anlamayan ama yine de onlar gibi hakkında konuşmak isteyen insanları görmek üzücü diye bir tweet atıyor arkadaşlar. Ben de buna yönelik size birkaç e, tavsiyede, öneride bulunmak istiyorum. E, çok fazla insan, çok fazla kişi arkadaşlar e, sadece konuşmak için konuşup çok fazla yalan haberler, manipülasyonlara yönelik haberler, sırf kullanıcı çekmek için haberler yaptığı gündemde arkadaşlar. Bu yüzden okuduğunuz bilgilere, bulduğunuz bilgileri kaynaklarıyla ulaşmanızı size tavsiye ederim. Bu yatırımlarınızda size daha fazla, daha iyi bir şekilde katkı sağlayacaktır diyebilirim. Yatırımlarınızı da buna göre planlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bilgiler, haberler geldikçe yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.